Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hz. Adem faslını tamamlamadan önce bu faslın esas konusu olan varlık mertebesinden ve halk etme yani yaratma konusundan biraz bahsedelim istedik. Kainatta meydana gelmiş ve gelecek olan bütün varlıklar, iş ve olaylar Levh-i Mahfuz kitabında yazılıdır. Alem Allah tarafından bir solukta külliyen yaratılmıştır. Ama yaratım her an devam eder. Çünkü zamanın akışı daireseldir. Bu durum insan algısı için biraz karışık. Çünkü biz olayları idrak edebilmemiz için olayları tek tek ve sırasıyla inceleriz. Yaratılış sırrını açıklarken yaratılışta haktan gayrı hiçbir şey olmadığından bu sır aslında yine Hakk'a aittir. İbn Arabi de bunu ancak Kur'an bulunan kimse bilebilir diye yazmış. Kur'an kelime anlamı itibariyle toparlayan ve bir araya getirendir. Bunun yanı sıra Allah'tan sakınan kimseye de Furkan verilir. Yani halkı haktan ayırma melekesi verilir. Yaratılış özünde birdir ve birbirine bağlıdır. Bu tevhid bilincidir aynı zamanda. Her insan hayal aleminde madde bedeni olmayan bir şeyler yaratır. Ama arif olan himmetiyle yani etkin eylem gücüyle yaratıyor. Ve yarattığı şey dışarıda maddi beden şeklinde görünür. İbn Arabi Fusus-ul Hikem adlı eserinde bu yaratımın bize nasıl mümkün olduğunu anlatır. Mesela arif olan kişi kuş yaratmak istediğinde görünen alemde ona vücut verir ve herkes o kuşu görür. Bu sureti meydana getiren şey arifin himmetidir. Bu üstün irade gücü sadece velilerde bulunur. Biz bu ilmi yani yaratma gücünü çok net bir şekilde Hz. İsa'da görürüz. Ali İmran suresi 49. ayette Allah onu İsrailoğullarına peygamber olarak gönderecek. O da şöyle diyecek. Şüphesiz ben Rabbinizden büyük bir mucize getirdim. Size çamurdan kuş suretinde bir şeyler yapıp üfleyeceğim. O da Allah'ın izniyle gerçek kuş olacak. Yalnız burada dikkat edeceğimiz şey üflemenin Allah'a ait olduğu. Bir insanı bu mertebeye taşıyan şey ruhen ve kalben gösterdiği gayret ve kuvvetli isteğidir. Arif himmetle yaratma eylemini vehim gücüyle, fikriyle ve nefesiyle gerçekleştirir. Vehim gücünden ilk kez bize İbn Sina bahsetmiş. Bu, iradeli hareket eden canlılarda bulunan bir yargı yetkisidir. Beynin orta bölümünde bulunur ve maddi tanımlardan manalar idrak eder. Pek çok yerde biz vehmi işte olmayan şeyleri hayal etmek ya da kuruntu kelimesi yerine kullanırız. Ama aslında vehim gücü beynin orta yerinde tasavvurla hatırlama güçlerinin arasında bulunur. Her ikisinden de güç alır ve her ikisine de hizmet eder. Burada hatırlamaktan kasıt sadece işte bildiklerini ya da deneyimlediklerini hatırlamak değil. Vehim gücü mesela hayvanlarda da bulunuyor. Bir koyunun bir kurtla ilk kez karşılaştığında dahi tehlikede olduğunu ayırt ederek kaçması vehim gücüyle alakalı. İbn Sina'ya göre vehim dış duyularla algılanamayan bir takım bilgileri kavrayan ve sezen yargı gücünü ifade eder. Vehim gücü eşyanın hakikatini maddelerin suretlerinden ve cisimlerinin kalıplarından soyutlama gücüdür.
Toparlarsak, arif kalbi ve ruhsal bütünlüğü sayesinde zihinsel belleğini ve kuvvetlerini bir araya toplar ve vehim gücünü, fikrini ve nefsini yaratacağı ve şekil vereceği şeyin icadına odaklar. Bu şekilde o şey mevcut olur, yani varlık kazanır. Bu yaratma fiili arif kişide bulunan kuvvetler ve ilahi dereceler sayesinde mümkündür. Avam ariften ayrı tutulur. Avam da cahil halk demektir. Ama buradaki cahillik nefsini ve Rabbini bilmeye dair bilgi yetersizliğinden kaynaklıdır. Avam kalbinde tahayyül ettiği ve vehim gücüyle bir şey yaratsa bile ruhunda istidat yani yetenek bulunmadığından hayali suretleri ancak vücut giydirebilir. Yani onlara hariçte bir vücut kazandıramaz. Tayyi mekan ve tayyi zaman konuları günümüzde oldukça merak edilen konular arasındadır. Fusus'ta bu konuyla ilgili yine bir hikaye anlatılır. Hazreti Mevlana'yı Ramazan ayında 40 kişi ayrı ayrı iftara davet eder. Hepsinin davetini kabul eder. İftardan sonra 40 hane sahibi ayakkabısının bir teki bizde kalmış diye Mevlana'ya 40 tane ayakkabı teki getirir. İşte duyularla algıladığımız madde dünyasının ötesinde ve üstünde soyut alemler bulunur. Soyut alemlerde icat edilen bir varlık nasıl madde dünyasında görünür oluyorsa soyut alemlerde yapılan ziyaretler de aynı şekilde görünür olur. Böylece konu yine gelip alemin yaratılışına ve bu sırada ortaya çıkan yaratılış mertebelerine dayanır. Ki bu mertebelerin her biri de oranın sakini olan varlıklar sebebiyle başlı başına bir alem olarak nitelendirilir.